Neredesin sen? Neredesin?
Çocuklar yattı mı?
Yattı da bir saatten haberin var mı senin?
Kaçta yattılar?
Sen ben seni aradığımda yoldayım demedin mi?
Çocukları kaldır da kuru yemiş aldım yesin çocuklar. Canı çekmişti geçen.
Sahura mı kalkıyorlar? Kalkıp kuru yemiş mi yiyecekler gecenin bir yarısı? O ne?
Sana aldım ya.
Hangi mezarlıktan kopardın onu ya? Gecenin bir yarısı.
Katen diyorum yani şu eve geldiğime. Size yaranılmaz ya, yemin ediyorum.
Gelme, otel zaten burası, gelme.
Sana yazıklar olsun.
Ya yatsı bar ya, yatsı bar.
Piyasa çok kötü.
Çilesiz bir günüm olmadı gitti. Bilmedim ömrümün suçu ne usta. Allah'ın gücüne gider mi bilmem. Verdiği bu candan ben bıktım usta.
Aşkım ne diyorsun bu Sercan muhabbetine? Akşam eve gelmeme falan filan, Ayça'nın anlattıkları.
Ya Ayça'nın manyaklıkları işte ya. Abartıyor her şeyi. Çocuğun bir şeyi yok. Çocuk çalışıyor, yoğun çalışıyor. Ne var bunda?
Aşkım Sercan'ın ne bok yediğini bilmeyen mi var?
Hayatım bak, Sercan öyle bir çocuk değil. Çok düzgün bir çocuk. Bak ben kendimden şüphe ederim, o Sercan'dan şüphe etmem. Öyle de bir kefilim yani bak o.
Ya sen neyi koruyorsun ki? Kendisi itiraf etmiş. Bir kerelik bir şeydi demiş. Bir daha olmayacak demiş.
Etmiş mi?
Anlatmış. Evet.
Harbiden geri zekalı bu çocuk ya. Harbiden mal ya. Bak dedim oğlum sonuna kadar dedim inkar edeceksin dedim. Bak ben yapmadım bilmiyorum bitti ya, seni yakalasa bile dedik. Salak niye gidip söylüyorsun? Geri zekalı. Kendi de dedi abi kolumu kesseler diyor söylemeyeceğim diyor. Bir kerelik bir şeydi diyor. Bengü mengü bir daha görürsem nam.
Bengü mü? Ofisteki Bengü mü? Ben tahmin ettim, biliyor musun ne olduğunu?
Eyvah eyvah Volkan yapma. Kırmızı kart yapma Volkan ya. Zaten öyle bir attı ki oyuncu yapma. Oyuncu değişikliği hakkımız da doldu. Oyuncu hakkı doldu.
Doldu hocam, doldu.
Yapma.
Vay. Sigara yeniliyor hiç çağrılmıyoruz bakıyorum.
Sen sigara kullanıyor musun ki?
Yok kullanmıyorum da. Bir şey diyeceğim, sen nerede oturuyordun bu arada?
Cennette.
Cennet. Tahmin etmiştim.
Nasıl yani?
Vay, kahve içiyorsun ısmarlamıyorsun.
Kendin yap, var burada.
Terasa çıkıyorsun çağırmıyorsun ya. Eve gidiyoruz hiç çağırmıyoruz bakıyorum.
Nasıl yani?
Ne tarafa gidiyorsun? Beraber yürüyelim dedim de. Hani.
Bu tarafa yürüyorum.
Tam beraber yürüyelim bunu.
Evet de erkek arkadaşım gelecek şimdi.
Ha.
Anasını sattığımın dünyası.
Ben zaten bu tarafa gidiyordum ya. <laughs> Tamam hadi görüşürüz.
Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam. Adeli gönlüm neler ister de.
Gökhan Bey müsait misiniz? Gel canım gel gel. Gel müsaitim, bir şey konuşacaktım da sizinle. Arkadaşımla konuştum şimdi. Adam çıkarmışlar biliyor musun? Kaç kişi? Allah'tan maaşınız var yatıyor. Yani vallahi billahi şükretmeniz lazım. Ben de onu diyecektim. İnanın aldığımız harcadığımıza yetmiyor ya. Biz ne zaman zamanında o internetten satış olayına girecektik, geç kaldık. Yok işimiz de var Allah'a şükür. Gece gündüz çalışıyoruz da işte biz niye zaten o kadar çalışmamızda problem var. Çok çalışıyorsun para yok. Demek ki burada bir problem var. Verimlilik düşük demek ki. Ha yok onu demeyecektim. Çalışanları ne zaman zahmet olmazsa şu zımbayı versene bana. Sağ ol canım. Ha yok o değil. Biz ne zaman zarf istiyorsun sen al. Zarf istiyorsun. Senden zarfı mı esirgeyeceğiz? Sağ olun onu değil. Bu sene biz ne zaman zatürre oldun? Hani yıllık bir zarada indirim var. Yapılmayacak hiç zaman değil. Bence sen git daha uygun bir zamanda gel, tamam mı? O zaman konuşuruz. Az kalsın en sevmediğim kelimeyi söylüyordu ya. Az kalsın o üç harfli kelimeyi söylüyordu yani. Neyse savuşturduk yine. Arkadaşlar öndeki araca geçer misiniz?
Niye ya? Ne alaka?
Öndeki araca geçer misiniz?
Ne münasebet canım, biz buna bindik ya.
Hadi abi.
Parasını verdik. Bizi götüreceksin gideceğimiz yere kadar. Ben hiçbir yere gidemiyorum.
Benim saatim doldu. Durağa dönmem lazım benim.
Beni ilgilendirmiyor senin saatin. Ben burada oturuyorum. Orada ayakta mı gideceğim ben?
Ablacığım orada da oturacaksın. Araç boş.
Hayır. Ben buna para verdim, bununla gideceğim ben.
Tamam. Tamam. İnmeyin abi. İnmeyin abi. Tamam. İnmeyin abi. İnmeyin. İnenin.
Hasta herif. Hepsi bir trip ya bunların. Manyak gibi gidiyor zaten. Şoför bey, biraz yavaş gider misiniz? Panik atağım var benim. Fenalaşıyorum. Böyle biri hızlı gittiği zaman ben elim ayağım boşalıyor. Nerede ineceğim her şeyim karışıyor benim. Lütfen biraz yavaş gidin. Bir acelemiz yok. Sizin de işiniz bu.
Tamam. Tamam abla tamam. Tamam. Arızaya çattık tamam.
Kime arıza diyorsun sen be?
Son durak.
Burası mı son durak şoför bey?
Geldik abla, son durak aynen.
Allah'ım ya Rabbim ya. Siz taksicilikten terfi ettiniz herhalde minibüsçülüğe. 20 metre var daha bak. O ilerideki tabelayı görüyor musun? Minibüs durağı yazıyor orada bak. Orası son durak orası. Burası değil.
Abla buradan döneceğim şimdi. Sen buradan in 20 metre yürü.
Tamam, bizi ineceğimiz durakta sen indir. Oradan sonra istediğin yere dönebilirsin kardeşim.
Ablam döneceğim, geç kaldım. Çok geç kaldım.
Bak ilerisi.
Rica ediyorum. 20 dakika yürü.
Minibüs durağı yazan yer mi son durak? Burası değil beyefendi. Hadi bizi orada indir, sonra nereye dönüyorsan dön.
Hanımefendi benim dönmem lazım. Geç kaldım durağa. Lütfen diyorum. Rica 20 metre yürüyeyim. Bir şey olmaz yani. Zaten geldik.
Seni şikayet edeceğim. Beyaz masayı arayacağım, seni şikayet edeceğim.
Et beni. Et beni şikayet et abla.
Bir daha bu hatta çalışamayacaksın burada.
Et beni, al telefon burada. Al et.
Saygısız.
Al et beni şikayet et.
Kes sesini be.
Al et beni şikayet.
Kes sesini.
İner misin? Allah'ım ya Rabbim ya. Çattık ya. Efendim Mahmut abi. Abi o abi manyak o ya. O bana taktı abi. O bana komplo kuruyor abi, belli yani. Polim yapıyor ya. 5 dakika yürüyecek bir şey kurdu abim ya. Şikayet edeceğim diyor. Et dedim abi, ne yapayım, kimden korkacağım ya. Bana ne ya. Geldi mi şikayet? Bir şey olur mu abi? Ha, yapma ya.
Tamam abi.
Devrilip batmışım, boğulmuşum ben.
Çevirme mi var? Çevirme, çevirme. Günaydın.
Günaydın, izniniz var mı?
İznim yok da uçak bileti aldık memur bey. Adana'ya gideceğiz.
Adanalı mısınız?
Yo.
İş için mi?
Yo.
Ne için?
Şırdan yeme.
Peki, iyi uçuşlar.
Sağ olun. Allah'tan iadeli bilet almışım. <laughs>
Günaydın, izniniz var mı?
İznim yok da randevularım var. Doktordan randevu aldım. Buyurun bakın.
Doktor 1, 2, 4, 5. Siz bayağı hastasınız. Ambulans çağırmamızı ister misiniz?
Hastayım. Yo ben giderim. Geldim zaten. Çok yakın.
Gel.
Evet.
Peki, tamam. Günaydın, izniniz var mı?
Anneanneme su götürüyorum abi.
Anneanne nerede oturuyor?
Köyde.
Hangi köy?
Polonezköy. Köpeği gezdirmeye çıktım memur bey.
Köpeği mi arabayla mı gezdiriyorsunuz?
Arabada seviyor. O da öyle seviyor. Ben de anlamadım. Ekmek almaya geldim de.
İkametiniz neresi?
Kadıköy.
Yalnız burası Ataşehir beyefendi.
İşte buranın da ekmeği güzel. Yaş mayadan yapıyor. Çok güzel.
Nereden alıyorsunuz?
Şu ileride fırın var, çok güzel. Ulan yine mi çevirme ya? Günaydın.
Günaydın, izninizi görebilir miyiz?
Adana'ya uçacağım da biletim var memur bey.
Siz dün de Adana'ya gitmiyor muydunuz?
Gidiyordum, son saniyede bir terslik çıktı. Bugün inşallah ama gideceğim.
İyi, biz de Sabiha'ya gidiyoruz. Takip edin aracı, gidelim.
Size gerek yok, ben tek giderim.
Ekip aracını takip et hadi arkadaşım.
Peki memur bey. Amirim çok teşekkürler. Ben buradan kendim giderim artık Adana'ya.
Yok yok, ben bekliyorum burada sen uçağa binene kadar.
Bineyim mi diyorsunuz?
Tabii tabii, hadi. İyi yolculuklar sana.
Tamam. O zaman ben gidiyorum Adana'ya. Var mı isteğiniz oradan?
Bizim yerimize de şırdan ye.
Şuradan.
Aynen.
Sağ olun amirim. Kolay gelsin.
Hadi.
Abi bir şey soracaktım ben.
Buyur kardeşim.
Abi bir arkadaşım var Numune Hastanesi'nde ameliyat olacak.
Geçmiş olsun ya.
Çok hiç param yok benim de. Sen de varsa bir 10 lira versen bana abi.
Al sana 50 lira. Al. Hastaneye git.
Allah razı olsun abi.
Arkadaşına sahip çık, tamam mı?
Abi memlekete gideceğim köye. Babam traktörden düşmüş.
Oğlum sen dün hastaneye gitmedin mi, Numune Hastanesi'nde arkadaşım vardı?
Ya onu çıkarttık abi, o çıktı, taburcu oldu.
Ha.
Bu sefer de babam traktörden düşmüş abi. Yok abi.
Hemen hemen fırla fırla fırla.
Allah razı olsun abi.
Hemen koş.
Razı olsun abi.
Ben bırakayım seni otogara, gel.
Yok abi, ben Dudullu'ya gideceğim. Minibüsle bineceğim şimdi otogardan.
Bırakayım. Oğlum sen köye gitmedin mi dün?
Gittim abi, Ortaköy'de oturuyoruz biz.
Ha.
Bizim köy orası abi.
Ha. Tamam iyi, al al.
Abim?
Sende araba mı vardı?
Ya vardı abi, bu geçen sene dondurmadan çıktı. Vergisi, kaskosu her şeyi duruyor abi. Zor abi ya.
Nasıl yapacaksın, ne yapacaksın?
Sende para kaldı mı abi?
Nakit kalmadı da.
İban göndereyim abi.
Olur, İban gönder abi, atayım sana.
Abim Allah razı olsun ya.
İyi tamam. Hadi beni de bırak gideceğin yere o zaman.
Ben burada oturuyorum abi.
Nerede oturuyorsun?
Burada oturuyorum şurada.
Güzel.
Güzeldi abi, teras kat çok esiyor burada. Soğuk oluyor biliyor musun?
Kardeşim vallahi senin için çok zor ya. Gerçekten çok zor ya. Hadi ben kaçıyorum.
Abim benim.
Allah'a emanet ol.
Allah ayağına taş değdirmesin abi.
Sağ ol kardeşim. Allah'a emanet.
Allah. Dünya güzel insanların hatırına dönüyor vallahi.